Arkadaşlar ben bu videonun, evet arkadaşlar bu videonun bu videonun aynısını evet dün atmıştım arkadaşlar. Dün atmıştım videoları arkadaşlar, bir daha arkadaşlar evet. Şimdi penaltıyı nereden atacak? Buradan diyorum. İnşallah kurtarmazım artık. Uy, kaç puan? Kaç puan? Bunu almamız. Of. Bu sefer bugün olacak. Tam tam ortaya. Cardinho gol. Hmm. Ronaldo'yu da oraya atsaydık. Buna üzüldüm arkadaşlar. Ronaldo'yu da atamamamıza Messi'nin penaltısını kurtaran kalecilerden biri Diogo Costa. Bruno Fernandes. Arkadaşlar inşallah kaybetmeyiz. Yan sesler geliyor. Arkadaşlar böyle. Ooo, iki bir. Kesin orta. Ya. Kurtardık. Şey. Bence aklıma kurtar. Kazanıyoruz arkadaşlar. Tekrar. Arkadaşlar dünyanın küçük şey. Kusura bak.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Evet şimdi önemli anlara bak. Burada golü attı arkadaşlar Ronaldo. İşte arkadaşlar stadyumda değiştirebiliriz. Arkadaşlar babam bana yaz tatilinde bilgisayar alacak arkadaşlar. Oradan da bir kanal açacağım. Bilgisayar A P K, Bilgisayar A P K dört diye bu üçüncü kanalım olacak. Arkadaşlar Ali Durdu diye bir kanal açtım. O da dedemin var. Evet. Bir bir kanal açtım arkadaşlar. Onun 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 videolarında yaşlı baba tamamladım arkadaşlar. O videolardan biri.
Arkadaşlar yaz tatilinde A E lazer açılacak arkadaşlar. A E lazer iki. Ona logo bile buldum. Enter'ın logosu arkadaşlar. Enter. Enter'ın logosunu çektim ve koydum. Arkadaşlar A C Milan'ınkini koyabilirim. Uf, ne biçim yemiş. Baktım yanıma. Ha. Baktım yanıma. Ben bu seslerden rahatsız oluyorum arkadaşlar. Ki oldu anda. Arkadaşlar neyse hadi görüşürüz.